Selam, merhaba sevgili arkadaşlar. Bir hafta oldu size video atamadım, özür dilerim. Çok yorucu bir Ramazan geçiriyorum. Sınavlarda işte ALES sınavı vardı, İngilizce sınavı vardı. Bir taraftan mezuniyet sınavı derken yoğun bir Nisan ayını geride bıraktım. <coughs> Şöyle ilk önce şundan, bu videonun içeriğinden bahsedeyim. Bu video size motivasyon videosu olacak sayın dostlarım, sayın arkadaşlarım, sevgili beni takip eden abonelerim. Bu video diğerlerinden çok farklı. Diğer YouTuber arkadaşlarım, diğer YouTube videosu çeken arkadaşlarım videolarından çok farklı olacak. Bu video sizin için bir motivasyon kaynağı videosu olacak. Bunun sözünü veriyorum. Şöyle bazı mesajlar alıyorum. Ya gerçekten çok çok hoşuma gidiyor. Yani birçok insanın hayatına dokunmuş olmak, yani bu çok farklı bir his, çok farklı bir duygu. Bugün mesela bir mail geldi. Denizli'den bir arkadaşımız ulaşmış. Ya çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani Türkiye'nin belli yerlerinden, yani normalde beni hiç tanımaz, görmez. Ben hiç rastlamayız bile belki. Ama ulaşmış ve birlikte bir iletişim kurduk. Çok güzel bir şey. Şöyle, bugünkü motivasyon kaynağınız benim. Şöyle, biraz kendimden bahsedeceğim size. Biraz hem dertleşme gibi olsun. Şöyle ışığı ayarlayayım, biraz parlak olsun. Sesim de zaten eminim iyi geliyordur. Şöyle, ben Zonguldak Kilimli ilçesinde doğdum, büyüdüm. Zonguldak doğumluyum. İki kardeşiz. En büyüğü benim. Bir de benden 2 yaş büyük kız kardeşim var. Şöyle, çok varlıklı bir aileden gelmiyorum. Yani orta sınıf bir aileden geliyorum diyebilirim. Hatta orta alt arası bir aileden geliyorum diyebilirim. Geliyordum diyebilirim. Şu an şükür her şey daha iyi.
Annemle de bir video çekmiştim. Onun hakkını hayatta ödeyemem. Onun sebebi, yani okumamın ve ilerisi için hedef koymamın sebebi annemdi. Çünkü vakti zamanında bazı sıkıntılar, işte bazı geçim sıkıntıları yaşadık. Şöyle, mesela biz bahçemizde elma olurdu. Küfe bilir misiniz arkadaşlar, böyle sırta küfe. Küfeyle mesela annem toplardı elmayı, toplardık. Mahallede elimizde kantarla o elmayı satardık. Ben daha ufak çocuğum yani. Öyle öyle okudum, liseyi bitirdim ve üniversiteye başladım. Yine üniversitede de ailemden yani herhangi bir ücret şey yapmadım okumak için. Ha, ne oldu? Dershane ücretim mesela ödedi babam. Allah razı olsun, eksik etmediler yine hiçbir şeyimi. Hiçbir şekilde haklarını yiyemem. Dershaneye gittim. Dil kursuna gönderdiler. Birçok şekilde arkamda hep destekçi oldular. Her zaman oldular. Her zaman da olacaklar. Üniversiteye gittim. Tabii çok farklı hedefi oluyor insanların. Yani hepimiz hedef koyuyoruz. Hepimiz hayal kuruyoruz. Üniversite hayali kuruyoruz. Çünkü lisede bize hocalarımız şöyle derdi işte. Düşünün, şu an üniversitenin bahçesinde oturuyorsunuz ve arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz. Bunun için çalışın üniversite sınavında derlerdi. Biz de bu hedefle çalıştık ki biz şanslıydık. Şimdikiler çok şanssız. Sebebini bir önceki videomda bahsettim. Üniversite seçimiyle ilgili. Şöyle, ben hep okurken çalıştım. Her zaman okurken çalıştım. Aynı zamanda eve de destek olmak, eve yük olmamak için. Peki diyeceksiniz şimdi bunun bizim motivasyonumuzla ne alakası var? Şöyle alakası var. Arkadaşlar, hayal kurmak çok güzel. Hayal hep kurun. Hedefiniz olsun ama hedefler gerçekçi olsun. Yorumlarda, videolardaki işte mesajlarda çok sık şunu görüyorum. Dedikleri şu, hani okunur mu, okunmaz mı, gidelim mi? Başka bir bölüm mesela yazmış işte, ne bileyim, diş istiyordum şu oldu, FTR istiyordum bu oldu tarzı. Hedefiniz olsun ama hayat gerçekleri çok acı arkadaşlar. Bunu birçok kişi pek söylemek istemiyor. Hayat gerçekten çok acı. Hayat gerçekten çok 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 zor. Yani üniversite zamanında belki anlamayabilirsiniz ama üniversite bittikten sonra, yani ben üniversiteden önce de zaten hayatın içinde olduğum için hayat sert bir tokat atıyor. Şaşırıyorsunuz. Ne oluyor ya diyorsunuz. Bunu dememek için gerçekçi olmanızda her zaman yarar var. Şu an ülke eğitim sistemi biliyorsunuz yani benim bir şey söylememe gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez.
Şöyle, hatta bugün şöyle bir şey yaptım ya, ben hocama yazdım. Hocam ben video çekeceğim. Bunu işte LinkedIn, Twitter falan paylaşacağım. Videonun içeriği şu. Ben şu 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 bölüm, şu master öğrencisi mezunum. İşte şöyle çalışmalarım var. Çalışma verilerini göstereceğim. Moleküler düzeyde işte nöron kültürü yapmak istiyorum. Farklı hipotezlerim var. Yani bana destek olacak hoca arıyorum diye. Koca değil, hoca. <laughs> Hoca arıyorum diye video çekip paylaşacağım. Bunu hem Türkçe hem İngilizce, yurt dışından falan hani gören hocalar olursa, destek olan hocalar olursa bakalım inşallah öyle bir şey olur. Neyse, konumuza dönecek olursak. Şimdi şöyle bir şey var. Dediğim gibi hayat gerçekten çok zor. Çok çok zor. Üniversitede birçok arkadaş, yani 100 kişiden 75'i anlamıyor bu hayatın zorluğunu. Geri kalan 25 kişi zaten çok önceden hayatın sillesini yemiş kişiler oluyor. Üniversite döneminde çalışıyordum. Birçok işte çalıştım. Yani yapmadığım iş kalmadı diyebilirim. Maden ocağında bile çalıştım. Üniversite zamanında kuryelik yaptım. Domino's Pizza'da kuryelik yapıyordum. Şöyle gece mesela vardiyalar oluyordu. 5, 2.30, 3, 3 gibi çıkıyordum mesela. Eve varıyordum 4 olmuş. Ondan sonra sabah okula gidiyordum. 7'de, 8'de, 9'da. Bu şekilde lisansımı bitirdim. Bölüm birincisi oldum. Yine birçok zorluk, maddi zorluklar, manevi zorluklar da oluyor. Siz mesela kişiliğiniz çok, hani mizacınız iyidir. Kırmak istemezsiniz kimseyi. Herkesi kendiniz gibi bilirsiniz ama hiç kimse kendiniz gibi olmuyor. Karşı tarafın bazen acıma duygusu olmuyor. O yüzden çok, yani neyi, nasıl bir durumla karşılaşacağınızı bilirseniz, ya ben gidiyorum ama neyle karşılaşacağım? Bunu önceden kestirirseniz diğer arkadaşlardan 1-0, 2-0 önde olacaksınız. Şöyle bir şey paylaşacağım ben size. Ben bunu sözü geçenlerde gördüm. Ya gerçekten mükemmel bir laf, söz kaydetmiştim. Hemen açıyorum. Şöyle demiş. <laughs> Akademisyen derken düşünelim. Türkiye'de profesör olmak için 1973 yılında 2 yabancı dil şartmış. 1981 yılında tek yabancı dil şartını getirmişler. 1983 yılında dil sınavından 100 üzerinden 70 almak şartmış. Profesör olmak için diyorum. Bakın abi, yardım şey falan değil. Araştırma görevlisi kadrosu şey falan değil. Profesör olmak için.
2000'li yıllarda dil sınavı barajı 65, 2018 yılında profesörlük için dil sınavı barajı 55. Yani 55 şu an bir lisans öğrencisinin yüksek lisansa girmesi için gereken puan. Bu puanla bir akademisyen profesör oluyor. Diğer taraftan rektör derken düşünelim. Türkiye'deki 196 rektörün 68'inin tek bir uluslararası yayını yok. Türkiye'deki 196 rektörün 68'inin tek bir uluslararası yayını yok. Yaptıkları yayın hiç atıf almayan, yani başkası tarafından kullanılmayan rektör sayısı ise 71. Yani inanabiliyor musunuz arkadaşlar? Yaptıkları yayın hiç atıf almamış rektör sayısı 71. Kaynak Profesör Doktor Engin Karadağ. Kaynak hocamız. Akademik tez derken düşünelim. Akademik tez nedir? Akademinin içinin boşaltıldığına dair en çarpıcı rakamlardan biri hızla büyüyen tez yazma sektörü. Tez yazma diye bir sektör var biliyorsunuz. Ücret veriyorsunuz. Sizin için tezi yazıyorlar. Sadece İstanbul'da kayıtlı tez yazma şirketinin sayısı 100'e yaklaştı. Yapay tez sektörünün 2020 cirosu 200 milyon TL. Yani sizin tezinizi başkası yazıyor ve siz kendim yazmış gibi yazmışım diyerek bitiriyorsunuz. Bu. Üniversite derken düşünelim. Sorun derinde. YÖK ile üniversite yok oluyor. Bu kadar cehalet ancak tahsille olur lafından ortalık profesörlerle dolu. Üniversiteler diploma fabrikası olarak daha çok bilim üreten üniversite sayısı çok az. Yani o kadar güzel bir bakış açısı ki yani üniversite çok var, her yer üniversite ama diploma fabrikası, üretim sıfır. Sıfıra yakın. Profesör diyorsunuz. Görüyorsunuz işte yani hiç uluslararası yayın olmayan 68 rektör varmış. Bu şartlarda üniversiteye başlayacak arkadaşlar, akademik çalışacak arkadaşlar bu şartlarda bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Yani gerçeği görmeniz gerekiyor. Bu yüzden ne yapacaksınız? Yılmayacaksınız. Bu video motivasyon videosu. Şöyle bir anımı anlatmak isterim. Lisansımı bitirdim. Dil puanım yok o zaman. Var da 52 mi 53 mi öyle bir şeylerdi. Yanında çalıştığım hocam vardı. Lisanstan beri, yani birinci sınıftan beri Şenol hocam. İşte sağ olsun kendisi. Hani bizim hocamız bizim üniversitemiz dil puanı aramıyordu. Arda açıkta kalacağını bir sene, hani dili şeye hazırlanacağını. Gel yüksek lisansa başla yanımda. Ha, alacağın dersleri al. Hiç yoktan şey yaparsın, hani saydırırsın, vakit kaybetmemiş olursun. En kötüsü öğrenmiş olursun. Hocam teşekkür ederim, tamam olur. Başladım ben.
Bülent Ecevit Üniversitesi'nde yüksek lisansa biyoloji bölümünde. Fakat biyoloji bölümünden yani hocamın sadece bir ders aldım. O da mecburiyettenmiş. Diğer derslerimi hep tıp fakültesine aldım. İşte histoloji, tıbbi biyoloji, farmakoloji. Şöyle çok güzel dönemlerdi yani. Farmakolojiden hocam sağ olsun mail attım kendisine. Çok çok yakındık hocamla. Hani ya ben daha öncesinde hiç tanımıyordum. Abla kardeş gibi olduk. Gidiyordum mesela sadece birebir ders anlatıyordu hoca bana. Yani otonom sinir sistemi, işte solunum sistemi farmakolojisi, endokrin sistemi farmakolojisi komple tüm konuları hocam bana teker teker anlattı. Ders aldığım için. Sınavlara girdim, sınavları geçtim. Neyse <laughs> artık sona yaklaşıyoruz. Finaller olacak. Bir gün şey yaptım yani hocam dedim böyle böyle ben dil puanı alacağım. Hani burayı bırakacağım biyolojiyi. Yanınızda yüksek lisans doktoraya başlayacağım. Hani artık sizinle beraber ben ilerlemek istiyorum. Lafı şu oldu. Biz tıp fakültesi öğrencileri alıyoruz sadece. Bu kadar. Kestirip attı. Hocam o kadar ders işledik, birebir ders işledik. Siz bunu bana baştan söyleseydiniz. Arda biyoloji bölümündensin. Hani bak öğrencim gel ama yani yüksek lisans doktoraya başlatamam. Hani biz tıp fakültesinden istiyoruz. Bunları bilerek geleceksen ders anlatalım. Ne siz kendinizi yormuş olurdunuz ne benim vaktimi almış olurdunuz. Böyle olunca ben o dımdımızak ortada kaldım. Neden? İnsan bir program yapıyor kafasında. Ya burada işte yüksek lisansa başlarsam şu projeyi yaparım, şuraya giderim, şunu yaparım. Kaldım ortada. Hemen bir arayışa girdim. Yine mail attım birçok üniversiteye. Marmara Üniversitesi'nden hocam şu anki mezun olduğum çağırdı. Gittim mülakatlara, geçtim ve Bülent Ecevit Üniversitesi'ni bıraktım. Okulu bıraktım. Şu an o hocam benimle konuşmuyor. Neymiş? Sınavlara girmemişim. Yani sınava girmişim, düşük not almışım, sınavı bırakmışım. Canı sağ olsun. Kendisi görmeyebilir ama ne oldu? Bir engel çıktı karşıma. Ben bu engeli yılmadım. Yine bir hikaye, çok güzel bir hikaye. Bülent Ecevit'te yine yüksek lisans yaparken ders aşamasında fizyolojiden ders alıyorum. Fizyolojide laboratuvarlara giriyoruz. Tıp ikinci sınıflara. Ama yani çok zevkli yani. Buradan fizyoloji bölümü hocalarıma çok teşekkür ederim. Emek verdiler. Giriyoruz işte damar yolu açma, işte endokrin sayımı, ne bileyim çeşitli şeyler, mikroskopta şeyler falan. Bildiğimiz için biyolojiden gidiyoruz. Mesela ikinci sınıf çocuklar hocam diyorlar. Şey oluyor böyle. Hocam diyorlar ya bize. Yani çünkü o yani normal yüksek lisans doktor öğrencileri yarı hoca olarak geçiyor biliyorsunuz. Çok mutluluk verici bir şey. Neyse çıkıyorum dersten. Nereye? Domino's Pizza. Kuryelik yapmaya. Bir gün şöyle bir şey başıma geldi.
Sipariş geldi, gittim. Kapı açıldı, kim? Sabah fizyolojisine girdiğim çocuk. Böyle sıkıntılarla karşılaştım. Evet, yani sabah adamın dersine gidiyorum. Bana hocam diyor. Akşam pizza götürüyorum. Ne oldu? Bakın bu tarz zorluklar yani. Dibin dibini gördüm diyebilirim ben size. Dibin dibini gördüm. Dibin dibini görürseniz ne olur? Gideceğiniz tek yön var. Yani artık aşağı inemeyeceğinize göre yukarı çıkacaksınız. O yüzden umudunuzu hiçbir zaman kaybetmemeniz gerekiyor. Binlerce defa red aldım. Binlerce defa cevap gelmedi. Elon Musk'a yazdım. Burs istedim. Bill Gates'e yazdım. Burs istedim. Türkiye'den bir iki şarkıcıya yazdım. Burs istedim. Neden? Çünkü ihtiyacım vardı arkadaşlar. Hani ya bursu bazı biliyoruz yani birçok kişi biliyor. Adamın evi var, arabası var, varlıklı burs buluyor. Bunlar bilinen şeyler. Adamın tanıdığı var, burs ayarlıyorlar. Ama ben bir türlü burs bulamıyorum. Ben işte bir TÜBİTAK bursu çıktı. Onda bu proje yazdım, burs çıktı. O da 1500 lira. 1500 lirayla kim geçinecek ki bu dünyada? Soruyorum, evimin kirası 1650. Ne oldu? Sürekli engel çıkıyor insanın önüne. Sürekli engel çıkıyor. Ne yaptım? Mesela yüksek lisanstayken kırtasiyede çalışıyordum arkadaşlar. Yani yüksek lisanstayken sınavlara giriyordum. Derslere giriyordum. Sınavlar dersten sonra gidiyordum kırtasiyeye. Ders verdiğim adamlara fotokopi çekiyordum. Ne için? Ne uğruna? Bu ülke uğruna. Bu ülke uğruna. Ben bu ülke için okuyacağım dedim. Kitap satın aldım. Kıyafet satın aldım. Terziyi zengin ettim. Üniversiteye gittim. Kafeyi zengin ettim. Üniversiteye gittim. Otobüsü zengin ettim. Otobüse para verdim. Adamı zengin ettim. Üniversiteye gittim. Hocayı zengin ettim. Sıra bana ne zaman gelecek? Bilmiyoruz. Şartlar bu. En başa dönüyorum. Hayat gerçekten çok zor. Lütfen. Birkaç arkadaş bana mail atıyor. Çok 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 mutlu oluyorum. Yani ne yapacaklarını bilincinde olan insanlara bayılıyorum. O insanlar ne olursa olsun hiçbir zaman hayatı dalgalar vursa bile bir geminin rotası belliyse adam o rotaya biraz sapar, biraz sapar, yine o rotaya girer. Aynı şey. Bir rotanız olursa gelen dalgalar sizi istediği yöne çeksin. Sizin yönünüz belli olduğu için o hedefte ilerleyebilirsiniz. Mesela benim çalışma hedefim Alzheimer hastalığı olmasaydı ben şu an çok kötü bir haldeydim. Ben buna eminim. Neden derseniz orada kadro olur mu? Oraya geçeyim. Ha burada kadro olur mu? Buraya geçeyim. Şu an oraya buraya sürekli salça olurdum. Yani şu an mesela KPSS'ye girip polislik gibi düşünüyordum. Onu yaparım, bunu yaparım. Ama bir şeyler için tolerans ediyorum. Bakın ben şu an 27 yaşındayım. Evliyim. Her ay nereden baksanız 2500 lira benim fuzuli kiram ve faturalarım. Yani 2500 lira fuzuli evimin kirası ve faturalarım. Neredeyse asgari ücretin tamamı.
Eşim çalışıyor. Ben orada hani bir şekilde destek olmaya çalışıyorum. Mükafatım bu mu benim? Diyorum ya ben yani Alzheimer hastalığı üzerine çalışmalar yapıyorum. Ülkem için yararlı olmaya çalışıyorum. Sınava giriyorum. Ortalamamı yüksek tutmaya çalışıyorum. Yani sırf hani boş beleş bir insan olmamaya çalışıyorum. Hani diyorlar ya kendini şey olarak gösteren iş bulur diye. Alın gösterdim kendimi. Daha ne yapayım? Ya bir CV'm var. Yemin ediyorum size adam doçent olmuş. Öyle bir CV'si yok ya. Ama benim şimdi 2 tane yayınım olacak. Kaç tane derlemem var. Posterim var. Projem, TÜBİTAK projelerim var. Nerede? Hani CV'si olmayan hocalar var. Yani durum bu. Asla yılmamalısınız. Elbet hak eden hak ettiği yere gelecek. Geç olacak ama şöyle bir şey olacak. Yarın öbür gün ben de çok iyi yerlere geleceğim. Rektör olacağım. Bunun sözünü veririm. Hiçbir şekilde bir boyunduruğa girmeyeceğim. Tamamıyla bilim. Bilim, bilim, bilim. Başka hiçbir şey yok bu işin sonu. Hiçbir şey yok. Bilim. Tamamen bilim uğruna çalışacağım. Yani şimdi bir üniversite düşünün. Bir üniversitenin şöyle bir projesi olsa ya dese ki mimar öğrencilerine mesela. Arkadaşlar ben işte peyzaj yapacağım. Üniversiteye mimar, çevre mühendisliği arkadaşlar hani tam emin değilim, yanlışım varsa düzeltin. Projem var. Bu üniversiteye bana işte bir şekil hazırlayın. Mimari yarışma. İşte ben bunu üniversite sayfasına yükleyeceğim. Arkadaşlarınız oylayacak. En yüksek oyu alan arkadaşımız üniversite öğrencisine mesela deyin ki 20 bin lira para. Ne kadar güzel bir şey olur değil mi? Yine biyoloji bölümü, kimya bölümü, fizik bölümü. Arkadaşlar güzel bir projeyle gelin, değerlendirelim. Bu proje, Babko projesi var ama Babko projesi ne veriyor arkadaşlar? Doktor öğrencisine 10 bin lira, yüksek lisans öğrencisine 5 bin lira para veriyor. 5 bin lirayla ne yapabilirsiniz ki? Soruyorum ben size. Yani her şey yurt dışından geliyor. Dolar üzerinden geliyor. Dolar zaten 8, 11, 8, 20 kaç olduysa artık. Yani 5 bin lirayla ne yapabilirsiniz ki? Hiçbir zaman motivasyonunuzu kaybetmeyin. Hiçbir zaman yılmayın. Yani beni izleyin arkadaşlar. Yani şunu diyen arkadaş ya anasını satayım bundan daha bok bir durum yaşayamam diyen arkadaş beni izlesin. Yani ben affedersiniz bokun bokunu yaşadım. Şöyle sığındığım bazı limanlarım var. Çok güzel söz söyledim. Sığındığım limanlarım var. Var evet. Arkadaşlar benim kabuğuma çekilme gibi şeyim var. Yani bunu ben zamanla kendime alıştırdım. Yani kendimi soyutluyorum her şeyden. Şöyle ben lisansta da, lisede de, yüksek lisansta da bir şeylere tutunuyorum. Yani tutunuyorum dediğim mesela bir filme, bir müziğe ama daha çok filmlere tutunuyorum ben. Şöyle ben Harry Potter hayranıyım. Hala geldim yani neredeyse 30 yaşına geldim. Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi, ondan sonra Hobbit, Ben bunları açarım. Bilgisayar karşımda durur. Yani bakmam artık, hani ezberlediğim için sesi duysun. O sesi duymak ya beni o kadar motive ederdi ki. Yani gerçekten söylüyorum size. O sesi duymak, o konuşmaları duymak, kendimi o dünyayı kapatırdım. Yani bir anda etrafında böyle görünmez bir kafes. Ve o kafesin içinde sadece o dünya ve ben varım. Bu şekilde oturur ders çalışırdım. Ders çalışma sistemim buydu. Keza bakın bazı arkadaşlara komik gelebilir, şaka gelebilir ama ben bu şekilde çalıştım. Mesela üniversite sınavına çalışırdık. Mesela arkadaşım Can beraber gelirdi kalırdı bizde. Hatırlayanlar hatırlar. Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisi biliyorsunuz. Ufak telefonumdan ben onu açardım. Yemin ediyorum izlediğimden değil. Ses olsun diye. Yani severdim. Mesela lisanstayken ne vardı? Şey vardı. Sen Anlat Karadeniz dizisi. <coughs> Açardım. Ses olsun. Yani beni motive ediyordu. Yani çok farklı bir şey. Motive oluyordum ya. O diziyi açınca böyle yani saatlerce bana dokunmaya ben saatlerce ders çalışırdım. Ama başka zaman olsa 10 dakika sonra, 15 dakika sonra sıkılıyordum. Böyle bir yöntem bulabilirsiniz. Eminim herkesin sevdiği diziler vardır. Açın. Ben Yüzüklerin Efendisi'ni 50.000 kere izlemişimdir. Yani artık eşim bana diyor ki televizyonda mesela bazen denk geliyor. Yine mi izleyeceğiz? Hep izleyeceğim. Yaşım 90'da olsa yine oturup Harry Potter izleyeceğim. Hepinizi seviyorum. Kaç? 23 dakika olmuş. Bakın 23 dakikadır sohbet ediyoruz. İftarı yarıladık. 1 saatimiz kalmış. Ne? 2 saatimiz kalmış. Arkadaşlar hayat bizim için çok değerli. Zorluklar hep var. Zorluklar hep olacak. Lütfen hiçbir zaman yılmayın, durmayın, pes etmeyin. Lütfen pes etmeyin. Bakın bunu tüm içtenliğimle, kalbimle söylüyorum. Yani o kadar sıkıntılı şeyler yaşadım ki İstanbul'a geldim, cebimde param yoktu. Yemin ederim size cebimde param yoktu. Yani İstanbul'a geldim yüksek lisans için cebimde param yoktu. Ama bir şekilde bir kapı sürekli aranıyor. Aralanıyor. Bir şekilde bir kapı sürekli aralanıyor yani. Ne oldu? Kısmi bir burs buldum. Gittim başka bir yerden bir burs daha buldum. 200-300 liralık. Bu şekilde kendimi döndürmeye çalıştım. Ondan sonra evlendim. Allah'a şükür her şey biraz daha yoluna girdi. Ha ne var? Şu an kadro yok. Hala işsizim. Ama bu ülkenin problemi. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani fazla dillendirirsek başımız belaya girebilir. O yüzden lütfen pes etmeyin. Asla pes etmeyin. Zaten bir şey ne kadar kolaysa basit bir şey olur. Yani bir şey ne kadar zorsa daha yemesi daha tatlı olur. Yani düşünün siz şimdi bir elma ağacı var ve bu elma ağacının en tepesinde kıpkırmızı bir elma var. Neden? Böyle güneş göre göre tam kızarmış, tadını almış böyle mükemmel ama dipte gölgedekiler böyle biraz mayhoşlanmış. Siz hemen onları diptekileri alırsanız tatsız olur ama çıkarsanız en tepeye tırmanırsanız, uğraşırsanız tatlı elmayı böyle sulu sulu yersiniz. Ben acıktım galiba. O yüzden öyle diyorum.
Hiçbir şekilde yılmayın. Sürekli çalışın. Çalışın arkadaşlar. Çalışın. Aptal olmayın. Aptal olursanız sizi oraya buraya yönlendirirler. Beyninizi kiraya vermeyin. Oturup televizyon izlemeyin. Oturup telefonun başında saatlerce pineklemeyin. Ya açın. Ya ne diyorum size ya? Tamam, telefonun başında pinekleyeceksen. Ya aç abi. Şey var ya. Times New Roman, New York Times gazeteleri var işte. BBC News var. Ya illa haber okumana gerek yok. Aç, magazin mi seviyorsun? Aç yabancı magazinleri oku ya. Aç yabancı ne yapmışlar? İngilizce oku, çevir. İtalyanca oku. Rusça, Çince oku, çevir. Bir hobi edin. Çık dışarı, gez, fotoğraf çek. Git bir sahilde koş. Sahil mi yok? Git dağ bayırda koş. O da mı yok? Git sokakta koş. Ama oturma. Oturduğun zaman insan tembelliğe alıştığı zaman o tembellikten bir türlü kurtulamıyor. Bizim ülkecek bu tembellikten kurtulmamız lazım. Artık bir silkelenmemiz lazım. İleriye dönük işlemler yapmamız lazım. Adam, Elon Musk mesela, adam uzaya binlerce uydu gönderiyor. İnterneti bedava yapacağım diyor. Adam uzaya koloni gönderiyorlar. Uzayda ki malzemelerle oraya yerleşke yapmaya çalışıyorlar. Yani düşünün, adamlar uzaydan, buradan, dünyadan uzaya, Mars'a malzeme gitmesi şu anlık zor olduğu için Mars'taki malzemelerle, taşla, kayayla bir yapı oluşturmaya çalışıyorlar. Biz hala saçma sapan işlerle uğraşıyoruz. Bu yüzden lütfen ayık olun. Hiçbir zaman aklınızı kiraya vermeyin. Lütfen tek hedefiniz Atatürk ilke ve inkılapları olsun. Bakın adam denemiş, yapmış, görmüş ve sonucunu yazmış. Yani bu ilke ve inkılaplar ışığında ilerlerseniz hiçbir zaman geldiğiniz yeri unutmazsınız. Yolunuz hep aydın olur. Er ya da geç. Hepinizi seviyorum tekrardan. Şu şey videosunu bir türlü paylaşamadım. Tez yazımı. Vaktim olmuyor. Bayramdan sonra umarım olur. Şu anda biraz açım. Pek kafam yerinde değil. Ya da bilmiyorum, haftaya zaten çarşamba günü, perşembe bayramdı. Haftaya kadar yayınlayabilirim. Çünkü sınavım falan kalmadı artık. ALES, YDS falan bitti. Zaten mezun da oldum. Proje gönderiyorum. Projem var diyorum. Kimse umursamıyor. Doktorayı bekle. Doktora Eylül, Ekim, Kasım, Aralık kaç ay var? Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani gidip bir muhatap bulamıyorsunuz karşınızda ülkecek, ülkede. Şunu ben size söyleyeyim. Projem mi var arkadaşım? Hiçbir işe yaramaz. Görmüşsünüz haberlerde. TÜBİTAK'ta kabul edilmeyen proje Harvard'dan davet aldı diye. Bunlar gerçekten gerçek. Bakın yemin ediyorum size gerçek. Adama diyorum ki hazır projem var diyorum ya. Bakın hipotez kurmuşum, anasını satayım. Yok lan, böyle bir hipotez yok ya. Ya bana böyle biri gelse, tamam mı? Ya anasını satayım ya, oh bedava yayın. Yayınla Akademik kariyerin yükselsin. Yok. Ben anlamıyorum. Bütçe yok. Süreyi bekle. Şey yap. Tamam hadi süreyi bekledin. Doktoraya başladın. TÜBİTAK proje yazacağız. O, bir sene, 2 sene onu bekle. Geldi gitti. Projeler, şeyler geldi. Ekipmanlar gitti. 2 seneniz çöp. Yani bana şöyle bir adam lazım. Arda gel konuşalım. Tamam konuşalım hocam. Şu şu şu. Zaten benim her şeyim hazır. Ne yapacağım? Ne kadar miligram, kaç miligram, kaç günde ne kadar. Her şey hazır. Tamam Arda'cığım. Bütçemiz şu kadar. Tamam ben senin arkandayım. Bana çıkar bütçeni, malzemeleri. Tamam hocam alın. Yani toplasanız bana 6-7 ayda bir senede bu işlemi bitireceğim. Bu işlem sonuçlanacak. Bu işlem ondan sonra insan deneylerine başlayacak. İnsan deneylerinden sonra olumlu sonuçlanırsa Alzheimer'ın gerilemesine yol açacak bir buluş yok. Neyse. Asla pes etmiyoruz. Hepinizi seviyorum.